Ünlü boksör ve samimi bir Müslüman olarak bildiğimiz Muhammed Ali'ye Allah'tan rahmet diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, efsane şampiyon Muhammed Ali'nin ardından bu açıklamayı yapmıştı. Erdoğan, Perşembe ve Cuma günleri düzenlenecek anma ve cenaze törenlerine de bizzat katılma kararı aldı.
Azmi, cesareti, duruşu ve kararlılığıyla Müslümanlara ve tüm insanlara ilham kaynağı olan Muhammed Ali'yi rahmetle yad ediyor, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Cumhurbaşkanlığı kaynakları ve Muhammed Ali'nin ailesi, Erdoğan'ın Perşembe günü kılınacak olan cenaze namazına da, Cuma günü yapılacak anma ve uğurlama törenine de iştirak edeceğini duyurdu. Erdoğan dışında törene katılacağı kesin olan bir diğer lider de Ürdün Kralı Abdullah. Halka açık cenaze töreninde anma konuşmasını da eski Amerikan başkanlarından Bill Clinton yapacak. Bu arada Muhammed Ali'nin naaşı da hayata gözlerini yumduğu Arizona'dan doğum yerine Kentucky'nin Louisville kentine getirildi. Havaalanından alınan tabut konvoy eşliğinde cenaze evine bırakıldı. Sevenleri, hayranları onu yine yalnız bırakmadı. Louisville'deki evinin önü çiçeklerle, eldivenlerle bezendi. Burası da Hollywood'daki meşhur Ünlüler Bulvarı. Normalde kaldırımda olması gereken yıldız, Muhammed Ali'nin "Ben peygamber ismi taşıyorum, İnsanların ismimin üzerine basarak geçmesini kabul edemem" demesi üzerine duvara monte edilmişti.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.